Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun ayrılığı sonrası teknik direktör belirsizliği Domenico Tedesco ile son buldu. Sarı lacivertliler, İtalyan çalıştırıcı ile 2 yıllık anlaşmaya varıldığını açıkladı. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç, Jose Mourinho'nun ayrılığı, Domenico Tedesco tercihi, kadro yapısı ve sezon hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe Futbol Akademisi proje tanıtımında konuşan Koç'un sözleri şu şekilde. Bu kararı almak zorundaydık, yeni sezonda hocamız Jose Mourinho ile planlarımız devam etmekti. Toplantılarda geçen sezonun muhasebesini yaptık. Bize göre, yani biz kimiz de Jose Mourinho ile futbol konuşacağız. Şampiyon olunması için neler değişmesi gerektiğini ve Fenerbahçe'nin tarihsel futbol dınasını ve taraftarların oyun olarak ne beklediğini anlattık. Değerlendirme sonrası mali gücümüzün buna imkan sağlaması nedeniyle transferlerde çıtayı yükselttik. Limitler içerisinde de olmak lazım. Transferler gelmesine rağmen oynanan oyun bizi mutlu etmedi. Bu yüzden seçim öncesi risk olmasına rağmen Jose Mourinho ile yolları ayırdık. Şampiyonluk için böyle bir karar almak durumundaydık. Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Jose Mourinho, Benfica maçında oyuncularına uyarılarda bulunuyor. Tedesco tercihinin nedeni, Fenerbahçe'nin hücuma dayalı coşkulu futbol geleneğine en uygun hocayı seçmek istedik. Kolay olmadı, bu dönemde alternatifler de sınırlı. Ortak bir futbol aklı ve değerlendirmeler ile Tedesco'yu göreve getirmeye karar verdik. Popülizmle değil, verilerle Domenico Tedesco'yu belirledik. Bu çift taraflı fırsat olacak. Domenico Tedesco ile şampiyon olacağımıza inancımız tamdır. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Tedesco, Belçika milli takımının başında kameraya bakıyor. 3 ay önce hayal edemeyeceği yumuşak GIMIZ kadro, Hakan Safi, Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için 4 yıllık bir yatırımın altına imza attı. Allah razı olsun. Kendini alkışlama, biz alkışlarız. Fenerbahçe'de 19 maç oynayan Yusuf Akçiçek'i Suudi Arabistan'a sattık. İçimiz parçalandı. 3 ay önce hayal edemeyeceğimiz kadroyu oluşturdu. Fenerbahçe menfaatleri çok önemlidir, olaylara seçim odaklı bakmadık. Böyle baksak, Bankalar Birliği'ni bile farklı planlıyor olabilirdik. Cebimizde 160 milyon avroluk garanti sponsorluk anlaşması var. Bunu kırdırıp, borçları kapatabilirdik. Ancak 2014'te yapılan hatayı yapamadık. Gelirler, bundan sonraki yönetimlerin kullanmayı hak ettiği kaynaklardır.
Seçim için değil, Fenerbahçe için çalışıyoruz. Bakarsanız belki 15 gün sonra biz burada değiliz ama biz bu tohumları attık. Bizden sonra birileri gelecekse, onlara destek olup bu projeleri hayata geçirmeliyiz. Fenerbahçe'nin menfaatleri çok önemlidir. En büyük hedefimiz şampiyonluk ve Tüpraş Stadında Avrupa Ligi finali oynamak en büyük hedefimiz.